Hayal etmek başarmanın yarısından öteye de geçebiliyor bazen. Bu kurduğunuz hayallerin ne kadar gerçekçi olduğuyla ve sizin bu hayalleri ne kadar sahiplendiğinizle de ilgili. Ama bu hayalleri kurmak ve gerçekleştirmek üzere adım atmak bana göre yolun yarısını geçmek demek. 1971 Buldan doğumluyum. Yani genlerinde dokumacılık var diyebilirim. Ninem, dedem el tezgahlarında çalışırken ben gördüm. Orta öğretimi Denizli'de tamamladım. 9 Eylül Üniversitesi İngilizce İşletme'nin ilk mezunuyum. Ardından Pamukkale Üniversitesi Uluslararası Pazarlama Stratejileri üzerine yüksek lisans yaptım. Özel sektör tecrübemden sonra 21 yıl kadar önce de Modeko Tekstil'i kurdum. Dış ticaret yapıyorum, ihracat yapıyorum. Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ve Amerika Birleşik Devletleri'ne. Doğa sporlarına çok meraklıyım. Kaliteli zaman geçirmekten ve hobilerimin büyük bir kısmını ailemle ve dostlarımla yapmaktan zevk alıyorum. Çünkü şuna inanıyorum ki yaşam çok kısa ve insan ne kadar meşgul olursa olsun hayatı ıskalamamalı. Aile, gerçek dostlar da en büyük değerler. Onlarla birlikte zaman geçirmek, yeni ülkeler, yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak en büyük zevklerinden biri. Film izlemeyi, fotoğraf çekmeyi seviyorum. Doğa sporlarına da meraklıyım. Özellikle outdoor sporlara. Yani iş yaşamı yeterince stresli ve dört duvar arasında geçiyor. Bu yüzden de sanıyorum hobi ve spor tercihlerimi motocross, dalış, binicilik, yamaç paraşütü gibi sporları, kayak, kışın kayak, o yönde kullandım tercihlerimi. Bu tercihlerimden de çok memnunum. Evliyim. Allah bağışlasın. Elif, Sait Batuhan ve Zeynep isminde 3 çocuğum var. İyi derecede İngilizce biliyorum. 20 yılı geride bıraktım. Bu yıl 21. yılım. Ben ortaokul sıralarındayken dış ticaret yapmaya, ihracat ve ithalat yapmaya merak sardım. Yabancı dile çok merak sardım. Lisede ve üniversitede bu merakım devam etti. Ve kendime şöyle bir yol haritası çizmiştim. Ben çok iyi bir şirkette çalışmaya başlayacağım. Merdiven basamaklarını birer birer tırmanacağım. Belki önce ihracat ya da pazarlama müdürü olacağım. Sonra genel müdür olacağım. Sonra o kadar çok çalışacağım, başarılı olacağım ki şirketin sahibi bana ortaklık teklif edecek ya da ben kendi şirketimi kuracağım diye hayaller kurardım. Daha ortaokul sıralarında. Çok şükür Allah'a, Rabbim bana hayallerimi gerçekleştirme fırsatı verdi. Belki de bunun altında yatan sebeplerden biri Hayallerimin peşinde koşma cesaretini göstermemdi. İngilizce işletme okudum. Cuma mezun olup pazartesi ihracat departmanında çalışmaya başladım. 6-7 yıllık bir profesyonel hayattan sonra, askerlik görevimden sonra da kendi şirketimi kurdum. Kurulduğu günden beri de dediğim gibi Avrupa ve Amerika'da çeşitli firmaların Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. Onların tedarik ofisi görevini, işlevini yerine getiriyoruz. Tedarik zincirini tamamlıyoruz. Ürün geliştirme ve iş geliştirme konusunda da hizmet veriyoruz. Çok sevdiğim bir işi yaptığım için de çok mutluyum. Çünkü yani bir işi severek yapabilmek gerçekten çok önemli. O zaman bütün yorgunluklarınıza, çektiğiniz sıkıntılara değiyor. Ortaokul, lisede başlayan seyahat etme, yabancı dili öğrenme ve kullanma gibi meraklarımı da fazlasıyla yerine getirebiliyorum. Çünkü yani pandemi döneminden önce ayın yarısını şehir dışında ve yurt dışında geçiriyorduk. Çok fazla ülke, çok fazla insan, çok fazla şirketle tanışıyorduk. Fuarlar işimizin çok önemli bir parçasıydı. O yüzden seçmiş olduğum meslekten, okumuş olduğum üniversiteden de çok memnunum. Böyle bir şirketin sahibi olduğu için de çok memnunum. Başarının altında yatan sırrı da bu işi çok severek yapmakta buluyorum. Hayal etmek başarmanın yarısından öteye de geçebiliyor bazen. Bu kurduğunuz hayallerin ne kadar gerçekçi olduğuyla ve sizin bu hayalleri ne kadar sahiplendiğinizle de ilgili. Ama bu hayalleri kurmak ve gerçekleştirmek üzere adım atmak bana göre yolun yarısını geçmek demek. Ben şöyle düşünüyorum. Gerçekten insanların hayal dünyası zengin olmalı. Zengin hayal dünyası insandaki zenginlikleri de artırıyor. Başarı da ölçülebilir olmalı. Hayaller birlikte beraberinde hedefleri de getirmeli. Hepsi birbiriyle iç içe yoğrulmalı. Çünkü çok büyük hayaller kurar ve o hayalleri gerçekleştirmek için adım atmak yerine sadece hayal kurmakla kalırsanız yaşayacağınız hayal kırıklıkları da çok büyük oluyor. Oysa günümüz dünyasında ben özellikle genç arkadaşlarımla birlikte olduğumda onlarla sohbetlerimde hep şunu söylüyorum. Sizin bir şeyi başarmayı ne kadar istediğiniz çok önemli. Ne kadar yılmadığınız, düştüğünüz zaman ne kadar hızlı geri kalkabildiğiniz, ortaya koyacağınız azim ve irade bazen başardığınız işlerden daha da önemli. Çünkü bugün bir şeyi başarırsınız, yarın tekrar başarısız olabilirsiniz. Önemli olan tekrar ayağa kalkma cesaretini göstermek. Bu da konulan hedeflerle ilgili. Ne kadar gerçekçi hedefler koyar, ne kadar gerçekçi hayaller kurar ve bunların peşinde koşarsanız elde ettiğiniz başarılar da o kadar büyük ve o kadar gerçekçi oluyor. Dediğim gibi ben ne kadar şanslı bir azınlıktanım onu bilmiyorum ama ilkokul, ortaokul sıralarında başlayan hayaller lisede, üniversitede biraz ete kemiğe büründü. İş dünyasında da ben bu hayallerimi gerçekleştirme fırsatı buldum. Birçok hayalini kurduğum projenin de peşine düştüm. Yani sadece Modeko işim ve iş yerim değil. Denizli biliyorsunuz ev tekstilinde sadece ülkemizin değil, Avrupa'nın değil, dünyanın başkentlerinden biri. Çok önemli bir merkez. Aynı zamanda Buldan, Babadağ, Kızılcabölük gibi tarihten gelen tekstil zenginlikleri de var. Dokumalarımız çok ünlü. Bu bölgenin pamukları çok ünlü. Ben de hep şöyle bir hayal kuruyordum. Nasıl otomobil deyince akla Almanya geliyor, parfüm deyince Fransa, ayakkabı, aksesuar deyince İtalya. Ev tekstili deyince de Türkiye Denizli akla gelsin istiyordum. Böylelikle biz bir Turkish Towel ve Turkish Cotton projesi, yani Türk havlusu ve Türk pamuğu projesi başlattık. Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne, Dubai'den Londra'ya, dünyanın pek çok yerinde Frankfurt'a tanıtımlar yaptık. Türk havlusunun, Türk ev tekstilinin ve Türk pamuğunun markalaşması için de çok büyük önemli adımlar attık. Şu anda Denizli ev tekstil ihracatında özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne ciddi bir artış varsa bunda bir miktar pay sahibi olmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Çünkü başkanlığını yaptığım dönemde ben, bütün yönetim kurulumuz ve Denizli İhracatçılar Birliği'nin değerli personeli buna çok inandık ve bu uğurda çok çalıştık. O da bir hayaldi. Gerçekleşti. Gerçekleşme yolunda da emin adımlarla devam ediyor. Şunu söyleyebilirim. Ben çok büyük ustaların elinden su içtim. Allah rahmet eylesin, yakın zamanda kaybettiğimiz Nevzat Özel, Ali İhsan Kasaboğlu, Dentex ve Nesa firmalarında çalıştım. Profesyonellik hayatımı orada geçirdim. Babam da eski bir bankacıydı. Daha sonra o da ticaret hayatına atıldı. Demir ticareti yaptı. Ondan çok şey öğrendim. Belki de profesyonel hayatıma devam edebilirdim. Ama özellikle askerden döndükten sonra kendi işimi yapma isteğim ve özgürlük düşkünlüğüm beni çok uzun yıllar süren, belki de bir CEO'luğa kadar gidecek olan profesyonel yaşamdan aldı. Küçük de olsa ticarete başlattı. Rızkın onda 9'u da ticaretteymiş. Ticarette beni bugünlere getirdi. Belki de hayatımdaki dönüm noktalarından bir tanesi askerlik dönüşü, profesyonel hayata devam etmeyip kendi şirketimi kurup ticarete başlamak. Aslında başarısızlık başarının, başarı da başarısızlığın bir parçası. İkisini ayrı düşünmek çok zor. Yani bugün bütün başarılı insanları inceleyin. Geçmişlerinde mutlaka defalarca başarısızlıklar vardır. Hep söylerim. İnsanın başarısının altında yatan sırlardan bir tanesi başarısızlıklarından aldığı derstir. Çünkü yani eğer siz başarısızlıklarınızdan yeterince ders alırsanız ve aynı hatayı tekrar etmezseniz bir süre sonra bu başarıya dönüşüyor. Tabii az önce de söyledim, bir kere daha altını çizmiş olayım. Düştüğünüzde yerden ne kadar hızlı ve güçlü kalktığınız, kalkabildiğiniz o inancı kendinizde koruyabildiğiniz de çok önemli. Ben genç arkadaşlarıma hep bunu tavsiye ediyorum. Lütfen diyorum, özellikle kariyer günlerinde ya da üniversitelerdeki işletme kulübü buluşmalarında zaman zaman bir araya geliyoruz. Bir araya geldiğiniz başarılı iş insanlarına başarı hikayelerini değil, başarısızlık hikayelerini de sorun ve bunları iyice aklınıza yazın. Bunlardan da ders çıkarın diyorum. Çünkü evet, başarı başarısızlıklardan alınan derslerle çok orantılı. İş yaşamına başladığımın ilk yılıydı. Şirketimin de ilk yılıydı. Bir arkadaşım tavsiyesiyle İstanbul'dan bir müşteri yönlendirildi bana. Onun referansıyla beraber ben İstanbul'daki müşteriyi Denizli'de çok güzel ağırladım. Referansları da iyiydi. Çok lüks bir arabayla gelmişlerdi. Harika takım elbiseler ve çok pahalı kol saatleri takıyorlardı. 3 arkadaş gelmişlerdi. İkisi ortak, biri profesyonel yönetici bir şirketi temsilen. Bez, nevresim ve havlu aldılar benim vasıtamla Denizli'den. Teklif ettiğim fiyatları da kabul ettiler. O zaman babam kulak misafiri olmuştu sohbetin bir kısmına ve beni uyarmıştı. Demişti ki oğlum bak, Yani bu insanlar referansla gelmiş olabilirler. Ama hal ve tavırları gerekse ürünle ilgili hiç pazarlık etmemeleri beni çok endişelendirdi demişti. Ben de onun sözünü dikkate alıp araştırmalarıma biraz daha devam ettim. Referanslara vesaire, İstanbul, Merter. Neyse, içime sinmedi. Personellerimden bir tanesiyle birlikte yerlerine de gönderdim. İşte Merter'de bir iş merkezi, onlarca çalışan, depo ağzına kadar mal dolu deyince biz ticareti gerçekleştirdik. Ama daha sonra çok kısa bir süre <laughs> öğrendik ki profesyonel dolandırıcı çıktılar. Böyle bir vurguna hazırlık yapmışlar. Denizli'den ev tekstili, Antep'ten halı, İstanbul, İzmir'den ayakkabı, Kayseri'den yatak. Çok büyük bir vurgun. Gazetelere falan da çıkmıştı o dönemde. Ve ben o günün parasıyla neredeyse bir ev parası. Yani hiç unutmuyorum. Sanıyorum 60 milyardı. Çok ciddi bir paraydı. Daha iş hayatına yeni başlamışım. Ama kredimi zedelememek ve itibarımı korumak adına taksitle de olsa ben aldığım 3 fabrikadan borcumu son kuruşuna kadar tamamen ödedim ve hani bu taksit ödemek gibi her ay gidip yatırdım. Bana o kadar ağır gelirdi ki, çünkü bir araba alırsınız, her ay taksit yatırırsınız ama siz bir arabaya biniyor olursunuz. Ya da ne bileyim bir ev alırsınız, her ay taksit yatırırsınız ama oturduğunuz bir ev vardır. Ben havaya uçup giden mallar ve paralar için 2 yıla yakın bir süre bu 3 fabrikaya her ay para yatırdım ama çok şükür büyük bir itibar kazandım ve o itibar sayesinde bugünlere geldim. O günkü o başarısızlıktan, o kandırılmadan, dolandırılmadan büyük dersler çıkardım. Hem daha sağlam adımlar attım, hem daha çok tedbir aldım iş hayatımda. Ama şunu da öğrendim ki itibar para kazanmaktan çok daha önemli.